Satürn'ün mevsimleri. Gezegenler arası uzayın geniş boşlukları arasında seyahat edenler için Güneş sistemi birçok nefes kesici görüntü sunar. Ama bununla karşılaştırılabilecek pek fazla bir şey yoktur. Gazdan oluşan dev bir gezegen. Çevresi de mükemmel görünüşlü bir halka seti tarafından çevrilmiş durumda. Sonsuzluğa uzanan uzayın içinde bir illüzyon gibi duran Satürn hem göze hoş gelir hem de hayal gücüne meydan okur. Ama Satürn bir illüzyon değildir. O yeni gezegenlerin nasıl oluştuğuna ve belki de hayatın nasıl oluştuğuna ışık tutabilecek muhteşem bir doğa laboratuvarıdır.
4, 3, motor çalışsın. 1, 0 ve kalkış.
Temmuz 2004'te uzayda neredeyse 7 yıl seyahat eden NASA'nın Cassini uydusu Satürn'e vardı. Ve böylece Güneş sisteminin keşfi açısından yeni bir başlangıç yaptı. Cassini, Satürn'e ulaşan ilk uzay aracı değil. Ama gezegenin çevresinde yörüngeye giren ilk araç. Ayrıca tarihteki en pahalı ve çok amaçlı gezegen sondasıdır. Uzun süredir Satürn'de bilgi ve fotoğraf topluyor. Bu sayede gezegeni ve eşsiz bazı özelliklerini çok daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Devamlı dönen dinamik atmosferinden düzinelerce gizemli uydusuna ve Satürn'ün halka sistemini oluşturan trilyonlarca buz ve toz parçasına kadar. Keşfedecek bu kadar çok şey varken Cassini'nin bayağı zamana ihtiyacı olacaktı.
Cassini fırlatıldığı zaman bilim adamları uzay aracının 4 yıl kadar dayanacağını umuyordu.
When Cassini was launched, scientists hoped that their spacecraft would survive for 4 years.
Ama Cassini bunun iki katından daha uzun süre dayandı.
In fact, Cassini has more than doubled that. And after 8 years and counting, it's beginning to reveal details that a shorter mission would have missed.
8 yıl sonra daha kısa bir görevde gözden kaçabilecek şeyleri de bize göstermeye başladı. Bu detaylar bilim adamlarının Satürn'deki kafa karıştırıcı bazı gizemleri çözmesini sağlayabilir.
Details that will ultimately help scientists solve some of Saturn's most baffling mysteries.
Bu fazladan zamanın Cassini açısından neden önemli olduğunu anlamak kolaydır. Bizim gezegenimizde bile her şeyin mevsimlere bağlı olarak ne kadar çok değiştiğini bir düşünün. Tek bir adım bile atmadan kıştan yaza geçseniz bile sanki yeni bir dünyaya gelmiş gibi olursunuz. Tıpkı Dünya gibi Satürn de mevsimlerin gözlendiği bir gezegendir. Arada bir fark vardır. Satürn Güneş'ten çok uzaktadır ve yörüngesi o kadar uzundur ki Satürn'deki bir yıl Dünya'nın neredeyse 30 yılına eşittir. Cassini Satürn'e ilk vardığında gezegenin güney yarımküresi yazın son günlerinin ortasındaydı. Güney kutbu güneşe doğru eğilmişti. Bu sayede Cassini'nin kameraları gezegeni ve halkalarını aşağıdan harika bir şekilde çekebiliyordu. Ama sonraki yıllarda Satürn yörüngesel yoluna devam ettikçe yaz yerini ilkbahara bıraktı. Mevsimler değiştikçe güneşin açısı da değişti. Ve Cassini'nin kameraları inanılmaz bir değişime tanıklık etti. Aylar geçtikçe Kuzey Kutbu yavaşça karanlıktan çıktı. Bu arada Satürn'ün çoklu halkalarının gölgeleri daraldı ve kaydı. 2009 Ağustos'unda Satürn ekinoksa ulaştı. Ve 15 yıl sonra güneş ışınları gezegenin ekvatoruna dik olarak geldi. Ekinoksu güneş halkaları tam yandan aydınlattı. Böylece aşağıdaki gezegenin üstündeki gölgeleri çok ince bir çizgi haline geldi ve Satürn'ü eşit şekilde ikiye böldü. Bu arada geniş halka alanı boyunca da ender görünen çok etkileyici fotoğraflar ortaya çıktı. Burada halkalar arasındaki dar açıklık bir ressamın eseri gibi görünüyor. Ama görüntüler yanıltıcı olabilir. Halkalar arasındaki bir kesit gibi görünen bu şey aslında Satürn'ün halkası olan Mimas'ın gölgesidir ve halkaların içinde yer almaktadır.
Karanlık ve aydınlık, halkalar ve aylar arasındaki bunun gibi şeyler ancak ekinoks sırasında gözlemlenebilir ve geçicidirler. Burada Cassini farklı bir ayın gölgesini izliyor. Tethys halkaların üstünden birkaç dakika içerisinde geçiyor. Daha yakından bakınca aynı yerde Cassini yeni bir şey daha keşfediyor. Sadece 300 metre çapında küçük bir uydu halkaların içinde yoluna devam ediyor. Böyle nesneler genelde görünmez. Ama güneş ışınları Satürn'ün ekvatoruna dik vurduğu sırada varlıkları görüntülenebilir. Burada tırtıklı bir şekilde görünen gölgeler sadece bir uyduyu değil, halka alanından 2,5 kilometre yukarısında olan tüm bir dağ silsilesine işaret ediyor. Bu yükseltiler dağdan çok bulutlar yani toz kümeleri olabilir. Bu gölgeler Satürn halkalarının en kalın ve parlak bölümündeki buz parçaları tarafından oluşturulmaktadır. Bu arada Güneş gezegenin kuzey yarımküresini ısıtmaya başladıkça Cassini daha da çok şeyi keşfetmeye başladı. Sadece halkaları değil, Satürn'ün atmosferinin derinliklerini de inceledi. Burada hava durumunda dramatik bir değişiklik kendini göstermek üzereydi. Güneş'ten 1,5 milyar kilometre ötede olan Satürn gezegeni için yaz tanımı göreceli bir kavramdır. Burada Güneş sisteminin dış kısımlarında Güneş bizim dünyada gördüğümüz parlaklığının sadece %1'ine sahiptir. Bu güneş panellerinin işe yaramayacağı kadar zayıf bir ışıktır. Ve Satürn'e gönderilen Cassini, kameralarını ve elektrik sistemlerini çalıştırmak için nükleer izotopların tükenmesine bağımlıdır. Ama yine de mevsimler değiştikçe Güneş'in bu dev gezegen üstünde de bazı temel etkileri olduğu görülür. 2009'un sonlarında Cassini 6 yıldan daha uzun bir süredir Satürn'ün yörüngesindeydi. Satürn'ün ilk bahar ekinoksuna şahitlik etmişti ve yaz gezegenin kuzey yarımküresine doğru ilerledikçe yakından gözlem yapıyordu. Bu değişiklik Satürn'ün yoğun, krem renkli kuzey yarımküre atmosferine daha fazla ışık getirdi. Satürn'deki bulutların kalınlığı 100 kilometreden fazladır. Üst kısımları donmuş amonyak buzundan oluşur. Ama alt kısımlarda bir su buharı tabakası vardır. Ve ısı bu bulutlarda türbülans oluşturunca sonucu şimşek olur.
2009 Kasım'ında Cassini'nin kameraları Satürn'ün gece tarafında ilk kez bir elektrik fırtınasına tanıklık etti. Ve tıpkı dünyada olduğu gibi elektrik enerjisinin parlak ışıkları yanında telsiz statiği dalgaları getirdi. Değişen mevsimlerin Satürn'ün atmosferinde bir şeyleri uyandırdığı ortadaydı. Bir yıl sonra 5 Aralık 2010 yılında Cassini Satürn'den böyle bir görüntü çekti. Aynı gün uzay aracının telsiz ve plazma deneyleri atmosferde şimşekler tespit etti. O anda kimse farkında değildi. Ama bu görüntü Satürn'ün atmosferinde dev bir fırtınanın kopacağına dair ilk işaretti. İlk görüntüde fırtına o anda bile 2000 kilometre eninde olmasına ve hızla büyümesine rağmen gezegene göre küçük bir nokta gibi görünüyor. 3 hafta içinde bu nokta geniş ve karmaşık bir fırtına sistemi haline geldi. Beyaz amonyak bulutları her yerde yoğun şekilde görüldü. Bu büyük fırtına aylar boyunca devam etti ve Satürn'de görünen en büyük felaketlerden biri haline aldı. 2011 yılı boyunca Cassini'nin elektronik gözleri fırtınanın ilerleyişini harika bir detayla kaydetti. Gezegenin huzursuz atmosferinin derinliklerini izleyebilmek için kızıl ötesi görüşünü kullandı. Bunun gibi yanlış renk görüntüleri fırtına yapısının anlaşılmasına yaradı. Burada kırmızı fırtına tarafından etkilenen en derin tabakaları temsil ediyor. Sonunda fırtına gezegenin her yanına yayıldı ve tam anlamıyla karışık bir türbülans yığını oluşturdu. Bir yıl boyunca bilim adamları Satürn'ün karmaşık atmosfer yapısını en canlı şekliyle görme imkanına kavuştu. Bilim adamlarının hala Satürn'ün mevsimsel olarak nasıl değiştiğiyle ilgili öğrenmesi gereken çok şey var ve bu değişiklikler sadece Satürn'ün atmosferinde değil, en büyük uydusu olan Titan'da da görünüyor.
Scientists still have a lot to learn about how Saturn changes with the seasons. And those changes don't just apply to Saturn's atmosphere, but to its largest moon, Titan, one of the most intriguing destinations in the solar system.
Burası Güneş sistemindeki en ilginç yerlerden biri. Titan bir uydudan daha fazlasıdır. Azot gazından kalın bir atmosfere sahip olan kendi başına bir gezegen gibidir. Üstünde bir de kalın turuncu renkte tabakası vardır. Bu doğal bir sis tabakası gibi görünür. Bu sis Titan'ın yüzeyini görmemizi engellese de aşağıda nasıl bir dünya olduğu sorusu bilim adamlarını oldukça heyecanlandırmıştır.
Uzay aracı Satürn'e gönderilmeden önce bile astronomlar Titan'ın yüzeyindeki koşulların çok ilginç olduğunu keşfetmişti. Çünkü bu sıcaklıklarda ve basınçta metan, sıvı, katı ve gaz halde bulunabiliyordu. Acaba Titan'da sıvı metandan oluşan nehir ve göller mi vardı? Bu soruya bilim adamları Cassini sayesinde bir cevap bulabilmeyi umuyordu. Ekim 2004'te Satürn'e vardıktan 3 ay sonra Cassini, Titan'ın yanından ilk yakın geçişini yapacaktı. Ve beklentiler gerçekten çok yüksekti. Sonuçlar nefes kesici oldu. Kızılötesi göz sayesinde Cassini, Titan'ın yüzeyinin beklenenden çok daha ilginç olduğunu keşfetti. Koyu ve açık bölgeler arasındaki keskin ayrım, dünyanın sahil bölgelerini çok andırıyordu. Bu arada Cassini'nin radarı karmaşık bir jeolojik tarihe işaret eden ve inanılmaz derecede çeşitlilik gösteren bir yüzey keşfetti. Ama burada metandan oluşan göller ve nehirler var mıydı? Cassini bunu bize söyleyemedi. Çünkü Titan'ın bulutlu atmosferi altında gölgeler yoktur. Bu yüzden kızılötesi kamerası koyu ve açık renkli bölgeler arasında yükseklik farkı olup olmadığını anlayamadı. Ama yakın çekimlerde tüm bölgeler aşınmış gibi görünüyor. Yani burada koyu ve açık renkte görünen tüm alanlar farklı şekillerdeki kuru arazilere benziyor. Neyse ki Cassini'nin Titan'da ne gördüğümüzü anlamamızı sağlayacak bir aracı daha vardı. Huygens sondası Avrupa Uzay Ajansı ESA tarafından yapılmıştı ve Satürn'e Cassini'ye bağlı bir şekilde gelmişti. 2005 Ocak ayında Huygens ana uzay aracından ayrıldı ve Titan'ın kalın bulut örtüsünün arasına daldı. Burada kameralar çok önemli bir keşifte bulundu. Bir zamanlar Titan'ın yüzeyinde akan bir sıvı koyu renkli ve çatallanan kanallar oluşturmuştu. Huygens inanılmaz bir şekilde yere çarptıktan sonra da çalışmaya devam etti. Son gönderdiği verilerde yabancı bir arazinin görkemli bir görüntüsü vardı. Kaya gibi görünen şeyler akan bir sıvının etkisi yüzünden yuvarlak bir hale gelmişti. Bilim adamları bu kayaların sudan oluşmuş buzdan meydana geldiğini biliyordu. Titan'ın yüzeyindeki aşırı soğuk yüzünden bunlar sert kayalar gibi algılanıyordu. Ama onların üstünden akan ve kanalları oluşturan o sıvı şimdi neredeydi? Ne bulduklarını anlayabilmek için Cassini'nin bir mevsim değişikliğine ihtiyacı vardı.
NASA'nın Cassini uzay aracı Satürn'e doğru yol aldığında gezegenin dev uydusu Titan'da bugüne kadar Güneş sisteminde keşfedilmiş en geniş yüzey vardı. Cassini'nin kızılötesi kamerası sonunda Titan'ın arkası görünmeyen bulutlarını açtığında bilim adamları garip bir şekilde koyu ve açık renkli olarak bölünmüş bölgeler tespit etti. Açık renkli bölgeleri izah etmek kolaydı. Tıpkı Satürn'ün diğer uyduları gibi Titan'ın yüzeyi de genelde buzdan oluşuyordu. Ama dev ayın ekvator bölgesi boyunca uzanan koyu bölgeler gizemini koruyordu. Acaba bu bilim adamlarının Titan'ın donmuş yüzeyinde akmasını bekledikleri sıvı metan mıydı? Bunun cevabı karmaşıktı. Koyu düzlükler eskiden akan sıvılara karşılaşmışa benzese bile Cassini'nin bulduğu yer daha çok kuru bir bölgeyi andırıyordu. Radar sistemi sayesinde Titan'ın yüzeyinden yansıyan sinyalleri alan Cassini bir sürü kum tepesi keşfetti. Bu kum tepeleri Titan'ın karanlık ekvator bölgesinin bir denizden daha çok bir çöl olduğunu ortaya çıkardı. Bu yüzden uydunun buzlu yüzeyinde sıvılara dair iz arayan Cassini dikkatini Titan'ın kutuplarına çevirdi. Burada Cassini ilk olarak Titan'daki hava durumuna dair ilk belirtileri gördü. Metandan oluşan kalın beyaz bulutlar Güney Kutbu'nun çevresinde dönüyordu. Zaman içinde Cassini, Titan yüzeyinde çok daha fazla metan bulutuna rastladı. Mevsim değiştikçe ve güneş ışığı kuzeye doğru yayıldıkça Titan'ın ekvatoruna ve kuzey kutbunda ortaya çıkmaya başladılar. Bulutlar Titan'ın karışık bir atmosfere sahip dinamik bir dünya olduğunu kanıtladı. Ama Titan'ın bu değişen bulutları aynı zamanda yağmur yağdığı anlamına da gelebilir miydi? Dünyada buharlaşmış su yağmur olarak yüzeye dönüp gölleri ve nehirleri oluşturur. Titan'da ise koşullar metanın bu şekilde davranması için uygundur. Bunun olduğuna dair ilk ipucu Titan'ın Güney Kutbu civarında bulunan bu koyu noktadır. Ekvatorun yakınındaki koyu bölgelerin aksine bunda kum tepeleri yok. Ama keskin sınırları, şekli ve boyutu bilim adamlarına dünyanın büyük göllerinden birini hatırlattı. Bu yüzden ona Ontario Lacus adını verdiler. Cassini Ontario Lacus'a baktıkça bu garip koyu yapı gittikçe daha çok sıvı bir nesneye benzemeye başladı. Uzay aracındaki radarın değişik açılardan aldığı ölçümlere bakarak bilim adamları bilgisayar tarafından oluşturulmuş bir görüntü elde etmeyi başardı.
Burada hareket eden dalgaların oluşturduğu kumsallar var. Sıvıların içeriye doğru sokulduğu körfezler gözlemlenebiliyor. Hatta koyu kanalların göle katıldığı nehir deltaları bile var. Artık Cassini'nin en sonunda Titan'da sıvı metan bulduğuna dair şüpheler çok azalmıştı. Bundan sonra Cassini dikkatini kuzeye, ekvator yakınındaki koyu kum tepesi arazisinden öteye, Titan'ın soğuk karanlık kışından çıkan bölgelere doğru çevirdi. Cassini burada göllerle kaplı gibi görünen bir arazi keşfetti. Radar görüntülerinde hayalet beyazı bir buz örtüsü içinde duran siyah mürekkepli havuzlar gibi görünüyorlar. Ve sonra daha büyük bir şeye denk gelindi. Büyük kara parçalarının ve adaların kenarlarında yer alan geniş, girintili ve çıkıntılı sahillere yönelik ipuçları. Bu Cassini'nin Titan'daki en büyük sıvı yapısına ilk yakından bakışıydı. Bu Mare Kraken'di. Yani Kraken Denizi. Adını efsanevi deniz canavarından almıştı. Dünyadaki Hazar Denizi boyutunda olan Mare Kraken, Titan'ın kuzey bölgesinin büyük bir bölümünü kaplar. Ve tam olarak nereye kadar uzandığı henüz haritalandırılamamıştır. Cassini bilgi topladıkça sıvının Titan'daki kuzey bölgesinde daha yoğun olarak bulunduğu ortaya çıkmıştır. Başka kanıta ihtiyacı duyanlar için Cassini, 17 Aralık 2009'da bilim adamlarının uzun süredir bulmayı umdukları bir şey gördü. Güneş ışığı Kraken Denizi'nin ayna benzeri yüzeyinden yansıyordu. Bu kısa süreli ışık çakması Titan'ın gerçekten de göllerden oluşan bir dünya olduğunun kanıtıydı. Titan, Güneş sisteminde dünyadan başka yüzeyinde doğal olarak sıvı bulunan tek gezegendir.
In one sense, Titan presents us with an utterly alien landscape where water behaves like solid rock and methane gas behaves like water.
Aslında Titan bize tamamen yabancı bir arazi şekli sunar. Burada su sert kaya ve metan gazı da su gibi davranır.
But because there's an atmosphere on Titan, with wind and rain, lakes and rivers, something about this alien landscape also reminds us of home.
Ama Titan'da bir atmosfer vardır. Rüzgar, yağmur, göller ve nehirler. Bu yabancı arazideki bazı şeyler bize evimizi hatırlatır.
It's not Earth as we know it, but it shows us where our own planet fits into the larger family of possible worlds, all shaped by the same phenomena.
Bizim bildiğimiz dünyaya benzemez ama dünyamızın aynı etkilerle şekillenmiş daha büyük bir ailenin içinde yer aldığını bize gösterir.
Bilim adamları Titan'a yapılacak sonraki seyahatlerde Kraken denizine ya da göllerden birine bir tekne indirmeyi planlıyor. Böyle bir uzay aracı bizim gezegenimiz dışındaki denizlere yelken açacak ilk gemi olacak. Ve bize bu uzak sahillerdeki bilinmeyen harikaları anlatacak. O gün geldiğinde sadece Titan hakkında daha fazla bilgiye sahip olmayacağız. Ama Cassini görevinin bize defalarca gösterdiği şeyleri de onaylamış olacağız. Satürn'de mevsimler değişiyor olabilir. Ama bu inanılmaz gezegen ve uyduları tarafından etkilenme kapasitemiz hiç değişmiyor.